Bu videomuzda metin formülleri ile ilgili büyük harf, küçük harf, yazım düzeni, yazım nokta düzeni, sağdan, soldan ve parçalı özelliklerini, fonksiyonlarını ele alacağız. Benim metin fonksiyonları ile ilgili en sevdiğim özellikler. Neden bunları çok fazlasıyla seviyorum? Çünkü özellikle yazım hatası olan ya da düzenlenmesi gereken tekstlerde ya da çeşitli bilgi içeriği almak istiyorsak, sadece tekst olarak da ifade etmeyeyim, sayılar da aynı şekilde olabilir bazı özellikler için. Bunlarda çok hızlı bir şekilde düzenlemeleri yapabiliyoruz. Hemen hızlıca başlayalım. Yine eşittir büyük harf fonksiyonu. İster büyük harfle yazın, ister küçük harfle. Bir metin seçiyor olmamız lazım burada. Seçince de o metindeki tüm harfleri büyük yazı karakterine getiriyor. Büyük harf haline getiriyor. Yani Adıyaman yazısı şu anda komple büyük haline geldi. Aşağı doğru çektiğimiz zaman bütün verilerimiz aynı şekilde büyük harfe dönüştü. Bir de fonksiyon penceresinden yapalım, yapabiliriz. Yukarıdan bir an göremedim, pardon. Metin fonksiyonlarının içerisinden de büyük harfi bulabiliriz. Ben genellikle buradan kullanmayı tercih ediyorum. Büyük harfi seçtik. Buraya tamamını büyük harfe çevirmek istediğimiz metni seçiyoruz. Enter deyip kapatıyoruz. Fonksiyonumuzu aşağı kadar çektiğimizde tüm yazılarımızın büyük harfe döndüğünü görüyoruz. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Bu sefer küçük harfle ilgili fonksiyonumuzu ele alalım. Küçük harf aç parantez, zaten direkt koyu bir vaziyette metni seçmemizi istiyor. Hemen yan taraftan metni seçtim. Parantezi kapattım. Enter dedim. Tüm harfleri küçük harf boyutuna getirdi. Küçük harf şekline getirdi. Şuradan sonrasını silip bir de pencereden yapalım. Açtık. Metin küçük harfi buldum. Tamam dedim de pencerem açıldı. Çevirmek istediğim metni seçtim. Enter dedim. Aşağı kadar ittirdiğim zaman tüm kelimelerim küçük harfte oluştu. Ancak küçük harfte, büyük harfte çok böyle nasıl diyelim e, lazım olmayacağı alanlar olabilir. O noktada da yazım düzenini kullanabilirsin. Kullanabilirsiniz. Yazım düzeninden kastımız ne?
Yazım nokta düzeni dediğimiz zaman zaten otomatik çıkıyor. Onu da seçebiliriz. Çift tıkladık mı? Şimdi bize bir metin girmemizi istiyor. Örneğin bunu seçelim. Enter diyelim. Bu sefer her kelimenin ilk harfini büyük harf, kalan harfleri küçük harf şeklinde değiştirdi. Özellikle örneğin şöyle diyelim, buradan seçtik. Adıyaman'a Adıyaman şöyle yazalım. Kaç kilometre? Şu örnekte gördüğümüz gibi aralarında boşluktan sonra oluşan her kelimenin ilk harfini büyük harfe çevirdi. Hemen bir de yine penceremizden yapalım. Aşina olmak için çok basit özellik olmasına rağmen geldik. Yazım düzenini bulduk, seçtik. Zaten onların ilk harfi büyük. Küçüğünden alalım bu sefer. Aşağı kadar gönderdiğimizde tüm verilerimizin yazım düzenini ayarladı ve kelimelerin ilk harfini büyük harf olarak revize etti. Etkili ve çok basit özellikler. Ee, sık lazım olan yerlerde etkin kullanıldığında çok büyük faydasını görüyor olacaksınız. Çıkış noktası da benim açımdan şu: birçok noktada bazı arkadaşlarla çalışırken bu tip yazım hatalarını ya da yazım hatası demeyelim ama büyük harf, küçük harf tarzı düzeltmeleri işte manuel yapıyorlar. Onlarca, yüzlerce satırda. Oysa ki buna gerek yok esasen. Sağdan, soldan ve parçalı özellikleri. Örneğin var olan kelimelerimiz var, var olan illerimiz var. Biz bunların sağ tarafından bazı verileri almak istiyoruz. Yani belki de bunu direkt kelimeler üzerinden söyleyince çok anlamlı olmayabilir. Hemen şöyle bir basit bir işlem yapalım. Parça no diyelim. Çeşitli parçalarımız olsun işletmede ve bunların işte random rastgele rastgele sayılar oluşturalım. Bunlar bizim parça numaralarımız olsun.
Hatta birer ikişer dijit daha ekleyelim. Aşağı doğru. Şimdi bunu formülden bir kurtaralım. Örneğin parça numaralarının son iki dijitine göre, bir dijitine göre o parçalar bir anlam ifade etsin. Böyle bir durum olsun. T C kimlik numarasında olduğu gibi buna ihtiyacımız var. Sağdan formülünü yazdık. Açtık parantezimizi. Öncelikle metnimizi seçtik. Sonra noktalı virgülle sağ taraftan, yani en sağda bir, sonra yedi, altı, sağdan sola doğru gidiyor. Kaç karaktere ihtiyacımız var? Örneğin iki dijite, iki karaktere ihtiyacımız var. iki yazdık. Parantezi kapatıp enter dediğimizde her metnin içinden en sağ taraftan son en sağdan başlayarak ilk iki karakteri aldı. Aşağı doğru çektiğimizde buradaki verimizin son iki karakteri yetmiş bir, bir sonraki sıfır dört, otuz bir, yirmi beş, yetmiş, doksan beş, elli sekiz diye gitti. Hemen şunu kenara çekelim. Aynı şeyi şehirlerde yapsaydık şehirlerin son iki harfini alacaktı. Tabii şuna dikkat etmek lazım. Bu önemli bence. Örneğin Antalya'dan sonra çektiğimiz veride birkaç tane boşluk olsaydı o zaman son iki dijiti boşluk olarak görerek bunları boşlukları alacaktı. Bunu da buna da dikkat ediyor olmak lazım. Aynı işlemin soldan versiyonu eşittir soldan, parantezi aç. Yine verimizi seçtik. Yani bu sefer dört dijit alalım. Parantezi kapat. Enter dediğin zaman soldan başlayarak var olan parçamızın numarasının ilk dört dijitini aşağıya kadar bize aldı. Bununla ilgili örneğin elli iki kırk iki olması bir şey ifade ediyor. elli bir doksan bir olması bir şey ifade ediyor. Parça numarasının bununla başlaması. Bununla ilgili üzerine işlemler yapılabilir. Tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Bu aslında bir hazırlık gibi düşünülebilir. Parça ile ilgili bir analiz yapacaksınız. Diyelim ki çok fazla sayıda parçanız var. beş yüz tane, bin tane. Ama parçaların ilk iki dijiti işte on sekiz olanlar diyelim ki hep şeyde Almanya'ya satılıyor ya da işte hep Almanya'dan tedarik ediliyor. Bununla ilgili bir analiziniz var. Ee, hızlı bir şekilde buradan çekerek filtreleyip hangi parçalardan bahsediyorsunuz, hangi parçalarla ilgili çalışıyorsunuz daha net bir fikre sahip olabilirsiniz. Peki sağdan aldık, soldan aldık. Peki ortadan almamız gerekiyorsa, yani e, en sağdaki ya da en soldaki dijitler değil ama örneğin şuradaki şu verilere ihtiyacımız varsa, yani üç, dört ve beşinci dijitlere ihtiyacımız varsa, işte bunun içinde eşittir parça al Fonksiyonunu kullanıyoruz. Metnimizi önce seçiyoruz. Diyoruz ki bu metnin içinden noktalı virgül. Başlangıç sayısını soruyor. Başlangıç sayısı dediğine soldan başlayarak kaçıncı dijitten itibaren almaya başlayacağım diyor. Demin ne demiştik? Bize dörtten itibaren lazım. dört kaçıncı? beş birinci dijit, iki ikinci dijit, dört üçüncü dijit. Demek ki üçüncü dijitten itibaren almaya başlaması. Noktalı virgül. Kaç dijit almalıyım? Bana dört, iki, yedi lazım. Yani üçüncü, dördüncü ve beşinci dijitler lazım. Öyleyse üçüncü dijitten başlayarak üç dijit al demeliyim. üç yazdım. Parantezi kapattım. Enter dedim. Böylelikle dört, iki, yediyi buraya aldı. Aşağı yolladığım zaman da formülümü tamamındaki üçten başlayarak üçüncü, dördüncü ve beşinci dijitleri formülüme getirdi. Formülüm sayesinde ilgili hücrelere getirdi. Bir de bunu pencereden yapalım. Parça al fonksiyonunu seçtik. Şu an buradayız. Metnimiz hangisi? Örneğin bu sefer de şehirlerde yapalım bunu. Şehrimizi seçtik. Her şehrin her şehrin dördüncü dijitinden başlayarak bize üç dijit versin diyelim. Böylelikle Ardahan ilinin dördüncü dijitten başlayarak üç dijiti A, H, A olarak aldı. Aşağı formülümüzü gönderdiğimiz zaman ilgili hücrelerin içerisinden, metinlerin içerisinden söylediğimiz dijitleri aldı. Peki şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Hemen formülü şurada editleyelim. üç dijit değil de yirmi dijit yazdık. Bu sefer yirmi dijit kadar sayacak ve içerisindeki o boşlukları da alacak. Yani Ardahan'dan sonra N harfinden sonra başka dijit yok. Bunu kopyalayıp yapıştıralım. Sona kadar bütün verileri aldı. A, H, A, N. Ondan sonrası yok. Ama bunu alıp özel yapıştırdım değerlerden. Ama sonuna boşluk da eklemedi. E, o anlamda sonuna eğer aradan başlayıp sonu da geçecek şekilde bir e, dijit alma talebiniz varsa aslında aynı işlemi yapıyor olacak. Sonuna bir boşluk da eklemeyecek. E, metin fonksiyonları ile ilgili temelde bence çok güzel beş özelliği, iki, dört pardon altı özelliği, altı fonksiyonu konuştuk. E, bunlarla ilgili bol bol pratik yapmanızı öneririm. E, çok güzel özellikler olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.